Evet arkadaşlar, sizlerle bugün Laz Ali'nin YouTube'unu izleyeceğiz. Evet, yanlış duymadınız tabii ki de. Evet, hadi bakalım. Ama dur. Laz Ali'nin YouTube'unu izlemeden önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi ben size söyleyeyim. Hadi. Öyle abone olduysa hadi 3'e kadar abone olursan seninle tebrik ediyorum. 1, 2, 3 ve geç.
Yepyeni bir TikTok videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar.
Evet, geçiyorum. Merhaba.
Bundan önceki TikTok videolarına şöyle bir göz atacak olursak 3 ay önce 2 milyon 800 bin, 3 ay önce 2 milyon 500 bin ve 2 ay önce 2 milyon izlendi ve ben 2 aydır 2 milyon izlenen bir videoyu çekmiyorum.
Allah Allah. Nasıl oldu?
Galiba gerizekalı. Ve en son videoya tam 141 bin like atmışsınız ya.
Evet arkadaşlar, Hazın sesini duydunuz.
Gerçekten çok iyi. Bu arada 2 ay önce 1 milyon 300 bin aboneymişiz.
Kendini gerizekalı dedi.
Bu videoya en az arkadaşlar 100 bin like gelirse TikTok devam edecek ve büyük bir hızla.
Ha ha ha.
Çok sevdiğinizi biliyorum.
İnandım, inandım.
Ben de çok seviyorum izlerken.
Ben de.
Uzun süredir izlemiyorum.
Ha.
Özlemişim. Lütfen atın 100 bin like'ı. Bak gerçekten devam etmek istiyorum. Bu arada buraları sakın geçmeyin. Çok önemli bir duyurum var. Lord Enzel'le beraber 19 ve 20 Haziran'da aksesuar şov videolarımız var. Siz 13 Haziran'a kadar aşağıdaki kayıt linkinden en iyi aksesuar kullandığınız videoları en şekil hareketlerinizi paylaşacaksınız.
Aksesuar şov mu? Linke mi? Ne? Ne?
Bu şekilde elemelere katılacaksınız arkadaşlar.
Saçmalık. Nasıl ha?
Elemeleri geçenlere önce Lord, sonra ben videomu alıyorum ve toplam ödül arkadaşlar tam 2500 lira.
Aman boş ver ya.
İlk 5 kişiye tam 500'er 500'er veriyoruz arkadaşlar.
Tamam geç geç. Tamam geç geç kardeşim, geç geç.
Vereceğiz. Supercell verecek bunun maliyetini tamamen Supercell karşılıyor.
Geçsene.
Bütün detaylar açıklama kısmında. Hem videoya çıkma hem para kazanma şansı.
Arkadaşlar ben bu videoyu hızlandıracağım.
Hadi bakayım, bekliyorum. Ve özlemişim.
Heh.
Karanlıkta niye dolaşırsın?
Geç dedim ya.
Azat Nebu'dan izliyoruz bu arada arkadaşlar.
Çok şükür yarabbim.
Açıklama bölümünde Azat Nebu'nun da linki var.
Neden bu geçmiyor?
Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak?
Haklı.
Bu bilindik bir sözdü ya.
Oo, ne oluyor lan? Bir anda kızların kostümleri değişiyor.
İnternet işareti var.
İnternet bozumu sıkıntı var.
Taretiyle beraber gidiyor. Baga bak. Allah'ını seversen ya.
Baga girmiş.
Bu gerçekten oldu mu? Taretine vurmaya çalışıyor adam.
Nasıl ya?
Lan vurmadık.
Aga.
Ya niye Emz bunu yapıyorsun adama ya?
İşte abi.
Aa, burası APK server.
Bu ne lan böyle? Çok yüksek.
Güzel olmuş bu arada türkü.
Sen de bütün şarkıları biliyorum maşallah.
Bu ne böyle?
Bak hepsini öldürecek şimdi. Ben böyle oynuyorum.
Ne oluyor?
Piper'ı böyle oynuyorum arkadaşlar.
Piper.
Neden?
<laughs>
İyiymiş lan.
Neden?
Çok iyi. Çok sevdim hareketini.
Görüyorum hareketlerini.
<laughs> Çok iyiymiş ya.
Çok iyi. Ne yapıyorsunuz?
Attın. Ne olacak şimdi? Tekrar çıktın.
Ne olmuş?
Abi
Neden yani?
Ya yani.
Ama güzel. TikTok olsun. Neden sorgulamayacağım.
Güzel.
TikTok'ta sorgulanmaz. Çok şey yaptı. Trick shot attı.
Oo.
Öyle atılmaz, böyle atılır dedi.
Direkt şok attı arkadaşımız. Onun boş ver arkadaşlar, Mirat'ı dinlemeyin.
Tuzak.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, dondurdu. Videoyu durakladım. Neden?
Acaba dünyanın en
Baba dünyanın en
tatlı insanı kim?
tatlı insanı kim? Leo.
Sensin diyor.
Sensin.
Vay. Bunlar kardeş biliyorsunuz değil mi? Sanırım kardeşti.
Sensin diyor.
Evet.
Evet.
Mirat ne yapıyorsun oğlum ya?
Video çekiyoruzdur.
Bu ne böyle?
Video bitmiştir.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Herkes çıldırdı ya. Böyle oluyor genelde zaten ya.
Oğlum camlar niye garip ya?
Aa!
Oo. Gerçek mi bu?
Ne oldu? Kendisi mi girdi sadece kaleye? Anlamadım ki.
Profesör.
Ya söyle. Biricik oğlum da bilsin. Hadi söylesene.
Allah Allah.
Çok iyi.
Mucize arıyorum.
Saçma sapan şeyler çek.
İki defa walkout. Arjantin.
Aa Ümidi.
Bu ne lan? La.
Arkadaşlar bu kamera şakası mı?
Vay, Ümidi'nin meme oldu Ümidi bir ara.
Wow.
Hala devam ediyor.
Aa.
Perox golünü atıyor.
Çok iyi yaptın kardeşim.
Ya
Golünü atıyordu.
Arkana bak arkana.
Arkanda ne var?
Nerede lan kardeşlerin?
Aklında ne var?
Abi sen beni vur ya. Benim kardeşlerim yok zaten.
Düşmanların her zaman arkanda ama.
İşareti verdi bu arada oradaki şeyler.
İşte bu.
Kesin başkası çıkacak.
El Primo.
Aga be. Aga be.
Aga be.
Bonus video.
Adama Leon çıkmıştı.
Vay, severim.
Adama şimdi El Primo çıktı.
A, T, Ata.
dolma niye ya? Dolmanın içinde pilav var ya yavrum.
Vay Atatürk.
Bu ne böyle? Aa.
Ay çok sevindim.
Hatırlıyorum.
Ay çok iyiymiş bu arada bu.
O çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. Muazzam.
Helal olsun ya. Çok hoşuma gittim ya.
Arkadaşlar.
Like istiyor.
Devam ediyoruz tabii ki.
Tabii ki devam.
Apotex. Ne yapacaksın lan?
Ne yapıyor?
Vuruşunu yaptı ve işaretini vermiş meğersem. He.
Bravo sana Jean. Sen arkadaşsın.
Piper'ın atışından kurtardı kendini.
Başka?
Oo, ne oluyor? Çok, çok seri. Çok seri.
Ne oluyor ya?
Yes bro.
Anlamadım ki.
Sıfır çevrim içi.
Oğlum koyacağım şimdi şöyle ya.
Ama senin için değil diyor.
Tüh la.
Anlamadım. Anlamadım.
Anlamadım da ama.
Neyse. Oo. Her taraf yanıyor lan.
Her yer yangın yaptı.
Alev alev yanıyor her taraf.
Abi bir gol atsam.
Tombik canım atmışlar.
Oh diyeceğim.
<laughs> Ya aga yapma bunu ya 8 bite.
Ya of ya. Dalga geçmeyin 8 bite.
Yani tavşanla kaplumbağa hesabı arkadaş. Güzel atladın Dynamite.
Oo, ne oluyor lan?
İyi iyi Furkan güzel. Furkan itti. Şimdi Furkan onu itecek muhtemelen.
Ne yapacak Furkan? Aa, gördünüz mü? Tehdit etti.
Ben de birinci kedi olacağım.
Kedi mi?
Bence alfabeyi sen benden hızlı söyleyemezsin.
Bahis kabul edildi. A, B, C, C, D, E, F, G, H, yumuşak G, G, H.
Alfabe.
<laughs> Ne ya?
Sağ
E.
Ya kanka sağ mı sol mu?
Tövbe estağfurullah.
Navigasyon galiba.
İşte bu!
Abi
Abi sana ne olmuş lan?
ben bu videoyu Montaj Stars'ın videosundan biliyordum az önceki kendi görüntülerimi.
Şöyle yapmak çok komik. Ben seni
Gitmem gerek, iyi eğlenceler.
gitmen gerek iyi eğlenceler.
Aga kız Fırat'a yazmış, Fırat gitmem gerek diyor ya.
Tövbe.
Bir dinleseydim Fırat.
İyi de göremedim de ben yazıyı.
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlum da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver! Ben yaptım!
Lan orada <laughs>
Oğlum. Saçma sapan. Tövbe estağfurullah. Ne oldu? 8 bile Türk mü yapıyor?
Vay.
Evet.
Türk bir. Vay be.
Kralsınız oğlum.
Vay be.
Vay be.
Ulan var ya.
Vay.
O B Star.
Obez Stars başladı.
Obez Star'den Obez Star.
Evet.
Obez olmuş.
Obez Stars değil, hamile Stars olabilir ya bu.
Adam Icardi.
Oğlum obezden niye bu kadar komik?
Aynen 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 aynen.
Böyle oldu.
Tüccar Gale bu. Bu arada Tüccar Gale mükemmel bir kostüm. Çok seviyorum gerçekten.
Kalbine.
Kalbine
Kalbine.
Pusu kurmuş.
pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
Dikkat et.
Ah.
Aşağılık bu yani kot pantolon tişörtle geliyordun la.
O ne öyle? Laz kopak diyor.
Yok fazla bir şey yapmadım. Gündelik halimle geldim. Sen de güzel olmuşsun. Hain piç.
Ne alaka ya?
Peki benim hastalığımı tedavi edebilir misin? Beni kimse sevmiyor.
Aga be. Kimse seni sevmiyor mu?
Pusu kurmuşlar.
Ne oluyor lan?
Pusu kırmışlar. Dikkatli ol. Bu da yeni böyle söz olabilir.
Aferin sana Jim.
Evet. Vay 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 karşım çok iyi ya.
Ah, öyle gitti. Ne oluyor lan? Adam uzaya gitti yemin ederim.
Arap şarkısı.
Aa, botmuş. Arapça mı?
Fena değil.
Evet, Arapça.
Çabuk parolayı söyle. Bir, parola şey, parola şey değil.
Bu iyiymiş ya.
Parola dur bulacağım. Parola dur bulacağım da değil.
Ya sus bir Mirat ya. Anam anam.
Bulamadın Şafak.
Ne oldu?
Oturayım bari.
Oturun bari diyor.
Siz de oturun bari.
Oturayım bari.
Oturun bari dedi.
Bayağı saçmaydı az önce.
Bayağı saçmamış.
Kendini kaslı mı zannediyorsun? Evet.
Oha ya.
Ama yine ben.
8 karakter çıktı abi.
Aa, aa.
Herkesin cesedini makladım bu seride.
Aynen. <laughs> Dynamite geldi.
Dynamite. Onlar da bizde.
Yasir yeter ya. Helal olsun kardeşim.
Vay.
Vur vur.
Aferin sana.
Vur işte.
Neden beni köşeye sıkıştırdın?
En güzel soruyu soruyorum. Telefon numaranı.
Ba oğlum ba. Nasıl bir ba?
Ben bunları kazıp çıkacağım. Telefonu
Bu senin susmuş halin mi? Bağırıyor da bağırıyor.
İyiymiş lan.
Allah.
Ne oluyor lan?
Beraber atladılar.
Dünya işte.
Neyse arkadaşlar, daha fazla TikTok videosu için mutlaka like atmayı unutmayın. Burada bir önceki TikTok videosu var.
Evet, duydunuz arkadaşlar. Razali'nin.
Burada da bütün TikTok videolarının oynatma listeleri var. Gidip izleyebilirsiniz. Burada bir karikatür var. Tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.
Hoşça kal. Bay bay. Lan ne oluyor orada? Evet arkadaşlar.
Taç topu.
Sizlerle görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Oğlum ben niye kendimi YouTube'u gösteriyorum?